Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Karel Elektronik'i inceleyeceğiz. Karel'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle teknik tarafa geçmeden temel tarafla başlayalım arkadaşlar. Burada Tunaoğlu'nun açıklamaları var. Karel'i yakından takip eden arkadaşlar bu açıklamaları okuyabilirler. Ben şimdi çok fazla detayına girmeyeceğim. Teknikle devam edelim. Şöyle Mayıs ayına gittiğimizde 12 seviyelerinden 34 seviyesine kadar çıkan ve %160'ın üstünde bir getiri sunan Karel görüyoruz arkadaşlar. Devamında da %30 düşüş gerçekleştirmiş, fiyat 34'ten 24.76 seviyesine kadar inmiş. Buradan gelen kuvvetli alımlarla birlikte fiyat hareketini EMA'lara kadar taşımaya başarmışlar. Cuma günü de şurada gelen kuvvetli bir alım var. Daha doğrusu gün içi satış baskısı olursa da burada boğalar fiyatı yukarı taşırmayı başarmış. Yani çekiç diye tabir ettiğimiz tamamen alıcıların kontrolünden bir formasyonla kapatmış. Günlük kapanış değeri de 27.30 seviyesi arkadaşlar. Şimdi görüldüğü gibi net bir yükseliş, ardından da düşüş var. Özellikle yükseliş kanalının kırılmasıyla satış baskısı devam etmiş. Fiyat 24.76'ymış. Buradan alımlar gelmiş. Bu alımlar EMA'lara kadar çıkmayı başarmış. Klasik bir tepki hareketi arkadaşlar. Bu tepki hareketinin trende dönmesi için 28'in üstünde fiyatlamaya ihtiyacı var. Yani kısa vadede 28'in üstünde bir fiyatlama görebilirsek günlük kapanışlarda dahil 30-31 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Bu da burada kısada risk alacak arkadaşlar için %10, %15'lik bir kar marjı bırakabilir. O yüzden kısada Karel için arkadaşlar 28'in üstü pozitif, 28'in üstünde kaldığı sürece de 30-31 dirençlerine doğru yükselişler görülebilir. Özellikle fiyat uzun vade için veya orta vadede alım yapmayı bekleyen arkadaşlar izleme listesine alıp negatif bir durum yaşanmasıyla birlikte fiyatlar aşağı yönlü gerilerse burada 24.76 destek noktası var. Yani 24-25 seviyelerinden buradan isterlerse uzun vade için, orta vade için de alım gerçekleştirebilirler. Fiyatların geri çekilmesi durumunda 28'e gelirse zaten bu alt bantlar unutulmuş olacak arkadaşlar. Negatif bir durum olursa, geri çekilirse isterseniz bu seviyelerden alım gerçekleştirebilirsiniz. Desteğin kırılması düşüşün devam etmesini sağlar. Bu da bizi 22-21 seviyelerine götürür. Burada iki kademe yapılırsa 24-25, 22-21 seviyelerine iki kademe yapılırsa uzun vadede size güzel sonuçlar, güzel ortalamayla yola çıkmanızı sağlar arkadaşlar. Dediğim gibi 28'in üstü pozitif, 28'in üstünde 31.50, 30 bandı takip edilecek. Bunun üstüne kalıcılıklar tekrardan trendin devam etmesiyle birlikte 34 seviyelerine, yani en son zirvesine doğru yükselişler görmemizi sağlar arkadaşlar. Kısada 28'in üstü, orta vadede 31'in üstü olumlu arkadaşlar. O da bizi 34 seviyesine götürür. Asıl kazanç diye tabir ettiğimiz dönemde aslında zirvenin sonrasında başlayacaktır. Zirvenin üstünde kalır. Buraya güzel momentumla geçer ve trendini devam etmeyi başarırsa şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar düzeltme sonrası En son zirvesi diyelim buraya geçmesiyle birlikte yükseliş hareketi devam etmiş. Aynı şekilde zirve geçilirse uzun vadede arkadaşlar 40-45 bandı burada, yani Karel tarafında hedef fiyatı olarak takip edilir. 34'ün üstünde 40-45 bandı uzun vadede hedeftir. Kısa vadede 28'in üstü pozitiftir teknik olarak. Burayı aşamazsa satış baskısı olur, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani 28'i aşmakta zorlanırsa bir miktar buradan satışlarla fiyat gerilebilir. O yönden de dikkat etmenizde fayda var. 28'in üstü pozitif. Devamında 30-31 riskten kısada burada risk alanında isterlerse bu bölgelerden satabilir. Ancak trendin devam etmesi için öncelikle bu seviyenin üstünde kalması, devamında da zirveyi aşması gerekiyor. Bu zirveden de satışlar olabilir. Buradan alıp bu seviyenin üstünde geçirirse isterlerse buralardan da satış yapabilirler. Tamamen tercih arkadaşlar. Dirençlerden genellikle satış olur ve zirvelerden. O yüzden 34'ün üstünde uzun vadede 40-45 bandı hedef fiyat olarak takip edilebilir. Karel bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.